Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kar, bu videoda kar göstereceğim. Yaklaşık devam göstereyim. Yaklaşık yirmi beş otuz santim varsa bir kar var burada. Belediye geldi buraya temizledi ama yokuşu çıkamadı. Yokuşta bayağı kar var. Arabalar genelde buralara bırakıyorlar. Arkadaşlar burada. Ben de bugün Özgür'le karda yürüyüşe çıktık. Özgür de buz buldu. Buzla oynuyor. Hava dehşet soğuk.
Üşümüyor.
Sen üşümüyor musun Özgür? Evet. Arkadaşlar buralarda yani yaklaşık rahat otuz santim rahat kar var. Ama hava felaket derecede soğuk. Vallahi elimiz dondu. on on beş dakika önce dışarıdayız. Eve girdirmeye çalışıyorum Özgür'ü. Özgür de girmeyeceğim diye savaş veriyor benimle. Sabah daha fazla kar vardı. Kar durdu, öyle bir çıkalım dedik. Hava alalım, değişiklik olsun. İyi de yaptık aslında ama üşüyoruz. Evet arkadaşlar, mevzu buldum. Yeğenim Emre mangal yapıyor. Gizli gizli çekiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun Emre? Mangal mı? Of. Köfte var mı? Antrikot? Antrikot varsa gelirim. Musakka varsa gelmem. Evet arkadaşlar, şuralar müthiş. Ama oralara hiç giremeyiz yani. Orada bayağı daha fazla kar tutuyor. Arkadaşlar ufaktan tekrar başladı kar. Ee, tam kamerada belli olmuyor ama ufaktan başladı kar. Şurası rahat, yani şu bölüm rahat bir elli santim kadar bir kar var burada.
Evet, şuraya girdik. Arkadaşlar yani bu şu bölümde rahat kırk santim civarı kar var yani. Burada yürümek gerçekten zor. Şöyle bir vadi.